Ben Can, bu benim sevimli annem. Babam, babaannem, tatlı Meryem. Bir de çok akıllı ressam abim. İşte karşınızda mutlu ailem. Ben Can, tam 5 yaşındayım. Her gün senle oynarım. Tatlı mutlu ailemle çoktur maceralarım.
O gün bahçede Bay Kanguru ile zıp zıp oynuyordum. Kanguru zıp zıp zıp, kanguru zıp zıp zıp, kanguru zıp zıp zıp, kanguru kanguru zıp zıp zıp. Aa, Mert hoş geldin.
Hoş bulduk.
Uçan horoz tişörtü giymişsin.
Yeni aldık, çok güzel değil mi?
Evet, güzelmiş.
Hiç üstümden çıkarmadım.
Yatarken de mi?
Evet, bu tişörtle yatıyorum.
Aa.
Uçan Horoz'un yeni bölümünü izledin mi?
İzledim.
Uçan horoz sizi kurtarmak için uçuyor. Hop! Hiçbir bölümünü kaçırmadım. Uçan Horoz çok heyecan verici.
Şey bölümünü hatırlıyor musun? Hani uçan horoz uçamıyor, bütün inekler ona gülüyor ya.
<laughs> Evet, ama sonra uçunca hepsi nasıl şaşırmıştı.
Çok komikti. Mert, hadi o zaman uçan horoz oynayalım.
Tamam, oynayalım.
Uçan horoz sizi kurtarmak için uçuyor. Uçan horoz sizi kurtarmak için uçuyor. Anne bak, yeni oyunumuz nasıl?
İsterseniz biraz ara verin. Size yaptığım çok lezzetli meyve sularından için. Sonra devam edersiniz.
Yaşasın! Meyve suyu!
<laughs> Tamam anne, geliyoruz.
Bekliyorum.
Hey! Çok lezzetli. Ben artık gazoz içmiyorum. Evde de hep meyve suyu içiyorum. Can, biliyor musun? Bu tişörtü yeni aldım.
Bunu söylemiştin.
Bu tişörtü hiç üzerimden çıkarmıyorum.
E bunu da söyledin.
Söylerim tabii. Bu çok özel bir tişört. Aa, Meryem, bak yeni tişörtüme. Çok güzel değil mi? Uçan horoz yapalım mı seninle?
Uçan.
O zaman izle beni. Uçan horoz.
Mert'in çok sevdiği tişörtünün üzerine meyve suyu döküldü.
Olamaz.
Mert çok üzülmüştü.
Tişörtüm kirlendi. Ben ne yapacağım şimdi?
Ben sana tişört veririm.
Bu tişörtü giy, bu çok güzel.
Hayır, onu giymek istemiyorum. Ben sadece uçan horozlu tişörtümü giymek istiyorum. Başka tişört giymeyeceğim.
Ama üzerine meyve suyu döküldü.
Olsun.
Çocuklar, başka meyve suyu ister misiniz?
Anne, Mert'in üzerine meyve suyu döküldü bak.
Tişörtünü çıkar yıkayayım. Sen Can'ın tişörtlerinden giy.
Hayır, ben başka tişört giymek istemiyorum.
Ama tatlım, tişörtün ıslak. Rahatsız olmuyor musun?
Evet, biraz kaşındırıyor.
O zaman hemen çıkart da kaşınmaktan kurtul.
Hayır, olmaz. Tişörtümü çıkartmayacağım. Bu benim özel tişörtüm.
Gerçekten de çok havalı bir tişört. Uçan Horoz'u ben de izliyorum.
Gerçekten mi teyze?
Uçan Horoz çok eğlenceli bir karakter.
Evet, ben bu tişörtle uçan horoz taklidi yapıyorum. Sonra uçan horoz şarkısını söylüyorum. Tişörtüm çok eğlenceli.
Demek bu tişörtü giydiğinde çok eğleniyorsun.
Evet, çok eğleniyorum. Ama tişörtüm olmadığında da hiç eğlenmiyorum.
Ama Mert'cim, senin eğlenmene tişörtün bir etkisi olamaz. Sen zaten eğlenceli bir çocuksun.
Mert, sen uçan horoz tişörtün olmadan da eğleniyordun.
Hiç de bile.
Bak. O günü hatırlıyor musun? İşte burada. Meyve suyu içmiştik. Sonra saklambaç oynamıştık.
Evet, çok eğlenmiştik.
Üzerindeki tişörte baksana.
Köpek balıklı tişörtüm.
İşte burada da var bak.
Evet, sen bana satranç öğretmiştin. Bayağı eğlenceliydi.
Mert'cim, gördüğün gibi giydiğin şeyin eğlenmenle bir ilişkisi yok. Ne giyersen giy fark etmez. Sonuçta sen her zaman çok iyi oyunlar bulur, arkadaşlarınla oynarsın.
Evet, bu tişört olmadan da seninle oynayabiliriz.
İyi, tamam. Hop. Hoppa.
<laughs> Geliyorum.
Hadi.
1, 2, 3. Hoppa.
Ürü.
O gün Mert uçan horoz tişörtünü giymeden de oynayabileceğini öğrendi. Uçan horozu ben de seviyorum. Uçan horoz sizi kurtarmak için uçuyor. <laughs> Sonra ne mi oldu? Onu da sonra anlatırım. Daha bu defterde çok boş sayfa var. <laughs>
Bir horoz var uçabiliyor, yüksek yerden aşabiliyor, hızlı da hızlı koşabiliyor, uçan horoz onun ismi. Bir horoz var uçabiliyor, yüksek yerden aşabiliyor, hızlı da hızlı koşabiliyor, uçan horoz onun ismi. Bu horoz hem eğlenceli hem çok çok sevimli. Mert de çok seviyor onu, uçan horoz onun ismi. Bu horoz hem eğlenceli hem çok çok sevimli. Mert de çok seviyor onu, uçan horoz onun ismi. Bir horoz var uçabiliyor, yüksek yerden aşabiliyor, hızlı da hızlı koşabiliyor, uçan horoz onun ismi. Bir horoz var uçabiliyor, yüksek yerden aşabiliyor, hızlı da hızlı koşabiliyor, uçan horoz onun ismi.